Allah'ım dramım be. Nasip olur mu be?
Şu an iyi bir drama vardır.
Çağrı.
He.
Alo.
Kavga çıkardım.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sen bu çocuğa niye dönmedin dedim.
Kime ya?
Pelin'e.
Pelin yazdı bana şimdi. Bana dedi ki Kemal biraz orospudur. <laughs>
Lan Pelin bana öyle bir şey demez.
Hakikaten ses niye böyle?
Senin sesin niye böyle ya?
Baba sen nereden konuşuyorsun ya?
He orospular söylesenize.
Ne oldu şimdi, bizi de bilgilendirin ya biraz.
Drama mı be?
Oğlum benimle taşak mı geçiyorsunuz siz ya Kemal? Oğlum bir şey söyleyeceğim Kemal. Aradığın drama burada yok kardeşim.
Kanka bak olayı anlatayım sana.
Anlatsana bir oğlum. Yani Pelin hardcore girmiş.
Pelin'e abonelik yeniledim. Pelin'e abonelik yeniledim. Bir dakika. Ya bu kızın yayını da sarıyor biliyor musun? Sesi kısayım bir. Şimdi bak Pelin'e abonelik yeniledim. Pelin dedi ki beni niye çağırmadınız? Çağırsaydınız dedim Pelin. Dedim hanım hanım. Bir dur orada şimdi. Bu çocuk seni çağırdı. Dönmedim bile mesajlarına. Sana da küs dedim.
<laughs> Senin ben amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım? Bir şey oldu zannettim ya. Ulan bir şey oldu zannettim ya.
Ah be, bir şey oldu zannettim, ben de keyiflenmiştim ya.
Lan yok oğlum ya. Olayı anlatayım arkadaşlar. Olayı hemen anlatayım.
Dedi ki ama dedi yazmamış bana dedi Insta'dan baktım dedi.
Yo geri sildim ondan sonra.
Ben de dedim ki al işte bir dakika Pelin gerçekten erkeklik gururuna yediremeyip silmiş mesajı.
Ya sen var ya gerçekten inanılmaz bir adamsın ya.
Şu an korkuyorum vaziyetindeyim.
<laughs> Pelin'i ben bu Discord'a davet edebilir miyim? Söylesene kendisine.
Ben söylemem, ben uğraşıyorum ya ara karıştırıyorum ya ben.
Kavga.
<laughs>
Kendin söylersin kardeşim bundan sonra Insta'dan falan.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Kemal gerçekten tehlikeli bir çarsın ya sen. Vallahi hani yayında falan olmasak ve bu muhabbet yayın dışı gerçekleşse muhabbet döne döne drama çıkar yani, anladın mı? Ama ne Pelin ne de ben aradığın dramayı bulamayacaksın Kemalettin Efendi. Olayı anlatacağım şu Kemal bir konuşsun.
Evet.
Baba drama metası bitmedi mi ya, drama metası?
Oğlum bak.
<laughs> 2007 falan, 2017 falandı.
Bak ben sizin Allah belanızı vermesin ya.
He.
Ben burada nasıl iyi bir şey yaptım siz farkında değilsiniz ha.
Tamam, ne yaptın söyle bakalım. Bana ne yazmış oğlum? Yazıp yazıp siliyorsun.
Ben burada
Sinirli misin yazmış. <laughs> Koptum amına koyayım ben. Evet.
bak birincisi sen yazmışsın silmişsin, bir dargınlık oluşmasın, tamam mı? Ben çünkü
Kanka ben şu... Tamam sen anlat, en son ben anlatayım.
üstüne bir de silmişsin ya, ben dedim kesin burada dedim bir şey var yani dedim. Bu çocuk dedim bozulmuş dedim, sana söyleyeyim. Pelin de dedi ki beni çağırsaydınız benim yeteneklerim vardı dedi. Müzik konusunda dedi. Niye beni jüri yapmadınız gibi bir şey söyleyince ben dedim dur. Bu çocuk seni çağırdı. İlk çağırdı kişi sensin hatta dedim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ben açık konuşayım. Katman Fest'te evet ilk düşündüğüm isim Pelin'di. Yalan yok. Bunu Kemal'e de söyledim. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. İlk etapta ben biraz çekincem şuydu. Şimdi bütün bu arkadaşlar, hatta isim isim söyleyeyim mi? O zaman söyleyeyim. Bütün bu arkadaşlar kendi yayıncı olduğu için arkadaşların hepsi ve belli bir yayın yapma planları var. Ve cuma akşamı gibi iddialı bir akşam, hafta sonu başında olan bir gece ben emin değildim şimdi.
Ya ağla ağla bir de.
Diğer yayıncı arkadaşlarımı hani o konuda kitlemek de istemedim. Ama sonradan düşündüm. Son 2 veya 3 gün kala ben mesaj attım gecenin bir köründe. Pelin'e de mesaj attım. Zaten ilk Pelin'e attım aslında. Çünkü Pelin'e dersek hani bir tane kadın jüri olsun. Yani başka bir yani renkli olsun jüri istedim. Pelin de çok eğlenceli. Bizim kanaldaki arkadaşlarını da severek takip ettiği bir insan olduğu için renk katacağından emindim yani. O yüzden Pelin'e yazdım. Pelin'le de takipleşmediğimiz için ben takip ettim ama gecenin bir körü takip ettim. Dolayısıyla Pelin'in Instagram'ı da hani biraz şey olduğu için görmeme ihtimalinden dolayı görmemiştir diye düşünerekten mesajım görüldü olmadı. Yani diğer kutusuna düşmüştür ve görmemiştir muhtemelen dedim. Çünkü zaten 2 gün vardı. Bugün de hani artık bugün konu gündeme gelmiş.
Oğlum ben sana bak, ben sana diyorum ki Pelin öyle bir kız değil, görür şey yapar. Sen diyorsun yok ya diyorum, ben de şeyi bitti diyorum. Oğlum öyle biri değil.
Oo!
<laughs> Ulan sen bana tam orospusun arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey söylemedim. Hatta şunu dedim. Ben dedim ki Pelin görmemiştir dedim. Kemal dedi ki ey dedi sen dedi ne zannediyorsun Pelin? <laughs>
Sen dedim ayakta uyu dedim ya. O 3 kere görüp 5 kere bana danıştı dedim. Bana danıştı, ben gitme dedim ya. Ben, düşün ya.
Ne diyor biliyor musun? Kilitli ekrandan diyor okumuştur o diyor onu o yüzden diyor görmemiştir. <laughs>
Moralini de bozdum Çağrı'nın.
Şerefsiz.
Ha bir de ikinci ne yaptım? İkinci de şöyle bir şey yaptım. Vallahi ikinizin de yayına girdiğimde biri 8 kaydınız, biriniz 9 kaydınız, biriniz 15 oldunuz, biriniz 11 oldunuz yani.
<laughs> Sen de kanka gerçekten cinsel güç
İzleyici de birleştirdim yani. Bu da böyle bir şey var. Bende tinsellik var biliyor musun?
doğal yollu cinsellik var belli, anladım. Birazcık tinsel bir insansın. Neyse. Sonrasında ben mesajı yazdım. Sonrasında kadro yani dönüş alamadığım için aynı şekilde Tuğkan'a da yazdım, mesaj attım. O da görmedi. Sonra ona da yazdım. O da görmedi. <laughs> Boğaç'a yazdım, görmedi. <laughs> Emre Öcalan'a yazdım, görmedi. Dedim ki ben görünmez miyim amına koyayım. <laughs>
Diyor Enes Batur niye cevap vermedi diyor. <laughs>
En son amına... Sana bir şey söyleyeyim mi? Enes Batur bana cevap veriyor bu arada.
Enes ama Enes bak Enes'le ilgili ben sana ne dedim?
Vallahi helal olsun. O kadar milyon takipçili şeyde de.
Arabası takla atsa cevap verir dedim.
<laughs> Harbiden.
Takla attı harbi cevap verdi amına koyayım.
Tam da affedersin kaza yaptığı gün yazmışım. Herif döndü yani. Ama Katman Fest'le alakalı değil. Normal geçmiş olsun mesajıydı. Baba ben dedim ki acaba Instagram'da ben mi görünmez miyim dedim ya. Hani <laughs> ama gecenin bir körü attığım için mesajları. Boğaç'a yazdım görmedi. <laughs> Tukan'a yazdım görmedi. Pelin'e yazdım görmedi. Emre Yücel'e yazdım görmedi. Kaan Kural'a yazdım ya, o gördü ama. <laughs>
Kaan Kural gördü bu arada.
Sevgili Kaan'a yazdım, gördü. Dedi ki ya dedi Cuma günü Türkiye'nin de maçı vardı. Orada dedi anlatıcıyım. O dolayısıyla gelemedi. Yani Kaan abi gelmiş olsaydı da zaten çok güzel olurdu. Kaan abi gelmiş olsaydı bunlarda ne yazacağım falan diyormuş. <laughs> Sonra en son aa dedim benim Kemal diye bir kardeşim vardı. Ya Kemal zaten en son değil. Zaten burada en başında da şey de İpne birazcık naza çekti. Ben de jüri mürü olmam falan yaptı. Sonra bu bütçeyle de olmaz dedi.
Dedim bu bütçe olacak iş mi lan bu dedim.
Bir şeyler dedi. Sonrasında da Pelin DC derken Pelin DC mi geldi Nuri? Bir kontrol et.
Yok, hayır.
Tamam. Oğlum insanı heyecanlandırmayın.
Trollüyorlar oğlum.
<laughs>
Trollüyorlar oğlum ya.
Yo, ben amatör müyüm? Benim gözüm orada zaten.
Ha güzel. Neyse sonrasında abi süre kısıtlıydı.
Oo.
Önümüzde 2 gün kalmıştı. Ben o günün gecesinde yazdığım için
Ya yumruk yumruğa kavga çıkarsa ben bu arada Pelin'e bet oynarım onu söyleyeyim yani.
<laughs> yani dokunsan ağlarım ama vursan yıkılmam Kemal. Öyle de bir gerçek var yani. Aynen öyle.
Aa.
Neyse abi. Sonra gecenin bir körü yazdığım için dedim ki görmediler muhtemelen. Şimdi program yapacağız. Ben dedim hani mesajları sileyim. İkincisine, üçüncüsüne artık çağırırım dedim yani, anladın mı? Şimdi görecekler hani Emirvaki gibi olmasın diye. Daha sonradan görüp hani böyle şey olmasın diye. Zaten olay bittikten sonra da ben mesela attığım mesajları geri aldım. Küfürlü mesajlar falan. <laughs> <laughs> Birkaç küfürlü mesaj falan vardı. Onları da geri aldım. Pelin beni mi çağırıyormuş? Pelin'in DC'ye gidebilir misiniz?
Lan yok yok, trollüyorlar oğlum, trollüyorlar.
Yo, Little Dream yazıyor mu? Trollemez. Bir dakika Pelin'in bir yayına bakalım.
Little on Dream mi trollemez? Sen daha yeni tanıyorsun oğlum, yeni.
Bu arada bugün Jahrein'in doğum günü efendim. Doğum günü kutlu.
Trollüyormuş.
Unutan varsa hatırlatmış olalım.
28 saat buradayız, yok mu?
Var.
Yok.
Abi ya.
Extended hadi yapmadık mı?
Hem eski
Ahmet abinin doğum günüymüş.
Ahmet abi. Jahrein'in
<laughs> Yeni uyandım.
<laughs>
Ulan.
yeni uyandım ama büyük resmi gördüm diye mi giriyor? Nasıl? <laughs> Yıllardır uyuyormuşum.
Çağrı yalanı birlikte yapalım, tamam mı? Dur.
Kanka yaz.
Sen kutladın mı?
En son kutlamak yani en son kutlayan olmak istedim. Yani bu saatten sonra zaten amına koyayım geçti yani. <laughs> Ne diyordum? O şekilde yani mesajlar öyle sildim sonrasında da yani. Durum bu. Sen de kutlu oğlum adamın yani doğum gününü. Eminim ki bekliyordur yani, eli telefonda senin kutlamanı bekliyordur yani. <laughs>
Diyorum oğlum, ben ciddi yeni kalktım ya.
Buradan da biz de kutlayalım. Sevgili Ahmet Bey'in de doğum günü kutlu olsun. Nice yaşlara. Kaç oldu? 35? 36 mı? Kaç oldu?
Yo, 52 oldu, 52 oldu.
<laughs> Oğlum herkesin biraz yaşını büyütmem lazım ki biz de büyüyoruz ya, anladın mı zamanla.
Allah senin belanı vermesin.
40 mı oldu? Yok artık falan diyormuşum. Yani o şekilde. Bir dahaki Katman Fest'te artık keyifli bir Katman Fest olur diye düşünüyorum. Ama bir dahakisinde de artık daha böyle farklı bir content de düşünüyorum yani. Bakalım yani. Kemal sen ne yapıyorsun? Bu yaptığın küçük orospuluklar dışında.
Ben ne yapayım, hayattan işte keyif almaya bakıyorum.
<laughs> Keyif alırken ama yani hayatındaki insanlara da satrançtaki piyon gibi oynatmazsan daha keyifli olur yani diğer insanlar için de, anladın mı?
Eğleniyorum, yaşamayı da seviyorum.
İpne oturuyor koltuğuna amına koyayım. Bugün kiminle uğraşsam ne bakıyor? İki kişi meşliyor ona sarıyor ondan sonra. <laughs>
<laughs> Ama keyifli de oluyor oğlum. Abi doğum günün kutlu olsun, nice mutlu.
Evet.
Çağrı sana yazmış, görmemişsin diyor.
Olay. Ya kardeşim. <laughs>
Sonra da silmiş.
Kardeşim bir bulandırma ya. Bu nasıl bir adam ya? Senle bir tane program yapalım mı Kemal?
Ne?
Öğretici hem öğretici olur.
Aa, Çağrı.
Küçük orospuluklar öğretirsin.
Pelin'in kanalını bir açsana kanka.
Efendim.
Acil.
Elinin kanalını bir açayım. Yanda açık zaten. <laughs> Kendisine bakarak ben kopya çekiyorum. <laughs>
Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Vedalar engeldir. Bu şarkı kalbimin tek
Ben 10 diyorum.
Ses ayarı bozuldu. O ayar bozulmasaydı.
Bebeğim eczanede nöbetçiyim, yayın umarım sabah kadar devam eder. Kemal yıllardır benim.
Hadi Lara Su yerine geç.
Müşterim Viagra alır, bende senin de sıkıntıların varmış öyle dedi Kemal, sana bağış.
Oğlum yayında abone olunur mu ya?
Kutu Viagra yanında
Oğlum izleyek dur lan, keyifliymiş çağrı.
Dur bakalım. Bir dakika bir dakika, sardı bir daha.
Sardı ha.
Havalansa yine zili çalan eteklerim. Aç. Ah!
Elin izlediği lavuk kim? Beni izliyordu oğlum.
Nereden alınıyor bu?
<laughs>
Ay çok gerici.
Bize de bu diyenin linkinden atsanız lan chat. <laughs> Biz de izleyelim oğlum, güzel bir şey izliyorlar. Peki bir şey söyleyeceğim Kemal.
He.
Artık yani bir el be kardeşim, bir göreve amına koyayım artık yani, anladın mı Kemal?
Ya bir durun orospular, yayın açamıyorum.
Bir göreve be kardeşim yani, anladın mı?
Sesim kısıldı şurada, onunla konuş bununla konuş, bir durun amına koyayım.
<laughs> Bir közde yani, anlatabiliyor muyum yani? Bir el pelo mu yoksa?
Diyor, content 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 diyorum, ben yayın açacağım, ne yapalım diyor, oyun oyna ya, IRL yaparsın sen diyorlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir aydır şaka yazmıyorum bana ha, farkında mısın? 20 gündür şey kaldık amına.
Biz arkadaşlar ayda 3 şakaya anlaşmıştık ilk etapta. Sonra bu ibne sevdiği şakaları. Ayda 10 şaka, bir kaydır gel şakası. 3 Instagram şakası. Geri kalan Twitch şakaları olarak anlaşmıştık. Bilmiyorum, bakalım yani. BBL Pquenn mi yoksa? Bilmiyorum onu. Ben BBL'de
BBL Batuhan oğlum. Batuhan MNT.
BBL Batuhan MNT büyük oyun olur ama ha. Büyük.
<laughs> Bütün balonları patlatmaya gelirim.
<laughs> Eline vereceğim bir tane toplu yine, anladım. Tıkla tıkla gidecek ha. <laughs> BBL MNT. Bak MNT kalpleri görüyor musun Batuhan bugün?
Ya amına koyayım yine.
Ya sana da yaranamıyor.
Görüyorum kardeşim benim ya, görüyorum ya.
İnsanlar amına koyayım seni seviyorlar. Hayır hayır, insanlar seni seviyor, kalp atıyorlar. Sen ya amına koyayım. Nasıl bir söylem ya?
Yok hayır, Ben senin tutumuna ayar oldum, anladın mı?
Ya işte gene ayar oldu.
Neden kankas?
Taşak geçiyorsun sen.
Oğlum ne emmeye geliyorsun ne?
Hayır kardeşim ben...
Ben taşak geçerim. Aa bir dakika, ben taşak öyle kolay taşak beğenmem yani. <laughs> Taşak geçerim yani.
Adama da kalp de atsan amına koyayım yaranamıyor. Sövsen de yaranamıyor.
Buna kanka yok, buna belli yarak atacağım buna kalple. <laughs> Kalple.
Anca o hoşuna gidiyor anca. O zaman bir yarak atalım istersen biz.
Yapma canımız çeker Kemal, yapma gece gece.
O zaman bir Instagram'ını paylaşalım abi chatte de. Yani onunla mutlu edelim yani, anladın mı? Önemli olan niyet sonuçta yani.
Instakasyon mu la bu sen? Twitch'ini atayım istiyorsan.
Ha? Kanka fark etmez ya.
Bir hakkım var falan diyormuş. <laughs> Bir link kullanabilirsin. <laughs>
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim.
Nuri de ele almış ya takipçi şeyini ama. <laughs>
<laughs>
Bunlar örgüt olmuş amına koyayım burada.
Nuri Excel tutuyor kanka. Bir ayda ne kadar ilerlendi diye.
<laughs>
<laughs> Samet Ortam.
Teşkilatlanıyoruz ya.
Samet Ortam son 30 günün en popüler ismi yani bu ortamdaki. <laughs> Takipçi patlaması yarattı o amına koydum alkolü <laughs> her gün. Stok story çekiyor falan. Daha ben stok çekmiyorum yani, anladım. Ben anlık çekiyorum, öyle bir stok hazırlıyor yani hafta pazartesi bunu paylaşırım sana bunu diye.